Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berat Yay. Bildiğiniz gibi bu benim ikinci videom. Yani devam gelmesini istiyorsa videoyu like atarsınız, çok sevinirim. Tabi insanlara gelince Berat ya alır beleşler ya. Size bir açıklamam var. Her gün ben video çekemem. Bazen Miraç yüzünü gösterecek, bazen ben. Bilirsiniz yani. Ya bazen bu tablet YouTuber'luğu bırakabilirim. Biliyorsunuz benim öbür Hometa tabletimde prefireler vardı. Prefire videolarım vardı arkadaşlar. Şimdi yani bu videolar güzel olmasını istiyorum. Videoya like atarsanız başlarım ben de. Arkadaşlar bildiğiniz kadar bu kadar. Miraç, insanlara yüzünü göster. Şimdiki Miraç gelecek. Miraç, insanlara yüzünü göster. Başına basma, tamam.
Benim abi. Cane cane.
Tamam haydi sen git abi. Abi merhaba, videomuz bu kadardı, bye.